I'm waiting at the doorstep, I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song. And then you stood there smiling at me, as so many times before. I never wanna be away, leave you again. You are all I want and more. It's true. If only I could do one thing, I'll be with you. It's true. Baby, how I need the loving of you. Waiting at the doorstep, finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in.
특별하게 다른 점은 제가 느끼기에는 모든 언어를 이제 생각하면 그런 이제 글자를 생각하면 이제 알파벳이 A, B, C부터 이렇게 시작하잖아요. 근데 영어도 그렇고 제가 알기로는 독일어도 그렇고 이제 한국어도 그러는데 예를 들면 한글, 한글에는 F 발음에 F 글자가 일단 없어요. F 없고 그래서 제 이름을 이제 파트마누리라고 부르는 경우가 많고 F 없어서. 근데 터키 알파 글자에는 모든 터키어로 말할 때 나오는 모든 그 발음의 글자가 있어요. 제가
Merhaba. Ders saat birde bitti. birde ders biter bitmez hemen hazırlanmaya başladık. Çünkü son ders arasında teneffüste O da arkadaşım ve diğer iki arkadaşımızla böyle mesajlaşırken ya bugün güzel bir şeyler mi yesek falan diye konuşuldu. Buradaki son zamanlarımız ve son zamanlarda ev bakmaktan falan çok yorgun ve meşguldük. Hani böyle eğlenmek adına bir şeyler yapamadık. Böyle herkes de yorulmuş bir pazartesi günü dedik ki güzel bir şeyler yiyelim dedik. Ve o yüzden Cheonan'a, şehir merkezine doğru birazdan bulgogi yemeye gidiyoruz. Bulgogi de normal klasik bulgogi değil de biraz daha böyle farklı. Benim Instagram'da sürekli paylaştığım böyle Reels ve fotoğrafları falan var. Oradan da bakabilirsiniz. Merak edenlere restoranın linkini de aşağıya eklerim. Şimdi ben taksi çağ-, çağıracağım. Onları bekliyorum. Daha sonra oradan geldikten sonra da Kore Dil Okulu'ndaki günlük o rutinime o şekilde devam edeceğim. Zaten normalde de ders biter bitmez ders birde bitiyor. birden dörde kadar genel olarak bir şey yapmıyorum. Yemek yiyorum, öğle yemeğimi yiyorum. İşte dinleniyorum, kitap okuyorum, bir şeyler izliyorum. O şekilde geçiyor normalde. Yemeğimizi de böyle dışarıda bir yerlere gittiğimizde, bir şeyler yemeye gittiğimizde çok oluyor. Ama onun haricinde Pyeongchang'dan, marketten, C U Vlog'dan izleyebilirsiniz yukarıdan Kore Market turu. Ya da buradaki restoranlardan, belki akşam yemeği için hala aç olursam yine akşam restoranından falan bir şeyler alıp onu da çekerim. O ne kadar aç olduğuma bağlı olacak. Şimdi biz oraya gidiyoruz. Tekrar orada kameraları açarım. Çok güzel bir bulgogici. Biraz pahalı ama böyle bir güzel bir gün olsun dedik. Öyle bir yere gitmeye karar verdik. Umarım beğenirsiniz. Birazdan görüşürüz.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. Mm-hmm. Mm-hmm. It's just us two, me and you. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, oh, I can't believe you love me.
너 유튜브 나와도 괜찮지? 와, 아, three, one, five.
Oh, oh, I just feel so.
O kadar güzel ki anlatamam, bayıldık. Böyle bak önlerimize hepimize verdikleri bir sos var. Limonlu, sarımsaklı böyle biberli bir sos. Onunla birlikte zaten harika oluyor. Sebze, mantar, et, et suyu her şey harika. Mezeler de çok güzel ve bir tane de servis olarak kerencim diye buğulanmış yumurta üzeri peynirli bir şey getirdiler. O da harikaydı. Çok güzel.
Every single day, yeah. So hold me tight through the night. Mm-hmm. Mm-hmm. It's just us two, me and you.
Şimdi yemeğimizi çık yedik çıktık. Et yedik ama öyle bir çoktu. Fazla fazla yedik. Böyle bir saattir, bir buçuk saattir oradayız. Şimdi hemen çıktık. Karşımızda Kore'nin en meşhur dondurmacılarından biri olan Baskin Robbins'ten dondurma alacağız. Oradan da tekrar yurda gideriz ya da belki biraz dolaşırız falan. <laughs> Böyle sıcaktan artık dondurmasız olmaz dedik. Şimdi Baskin Robbins'e gireceğim. Orayı da çekerim biraz. Baskin Robbins çok çok güzel bir yer. Çok lezzetli dondurmaları falan. Öyle günümüz böyle geçiyor. <laughs>
Dancing up in the
Bal, muz, mango varmış. Yeni çıkmış. Ay bunu bir deneyeyim. Hepsini de severim.
stars. Oh, where I'd rather be than with you. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, oh, I just feel so lucky. Oh, oh, still can't believe you love me. Mm. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, oh, I just feel so lucky. Oh, oh, still can't believe you love me. Mm, mm.
<laughs> Merhaba. En son biraz edit yapıyordum. Ee, bir şeyler yapıyordum bilgisayardan. Ondan sonra böyle bir yarım saat şöyle uzanayım falan demiştim. Elimi yüzümü yıkamıştım. Makyajımı çıkardım. Bir saat uyuyuvermişim. Restoran kapanmadan okulun restoranı hemen bir şeyler alayım diye şimdi oraya gidiyorum. Bir de geldiğimde şey demiştim. Of o kadar yedim ki yarına kadar hiçbir şey yemem herhalde. Çok tokum diyordum. Dondurmanın üstüne, yemeğin üstüne. Uyanıp uyanmaz hemen acıktığımı hissettim. Şimdi restorana gidip bir şeyler alacağım. Yine oradan da size tekrar dönerim. Şimdi okulun restoranına gidiyorum. Kapanmadan bir şeyler alayım dedim. Hem de sizlere de göstermiş olurum. Orayı da çekeceğim. Ondan sonra yemeğimi yiyeceğim. Biraz daha bir şeylere, bir bilgisayardan bir şeylere bakarım, izlerim falan. Ondan sonra da ödevlerimi yapacağım. Korece Dil Okulu'nda neler yapıyorum falan. Onlarla ilgili de size bir şeyler anlatırım. Öyle günüm bu şekilde geçiyor yani genel olarak. <laughs> Yapılacak çok bir şey yok. Ki aslında bugün çok dolu dolu geçen bir gündü yani. Merkeze gittik, yemek yedik, dondurma yedik, geldik. Öğlen çok sıcaktı. Hala da sıcak, çok nemli. Şimdi size bir okulun restoranlarını falan göstereyim.
Burası Pyeongchang C U. Kore market turu olarak bir video var kanalımda. Merak edenler oradan izleyebilir. Yine bu şekilde döndüğünüzde şu ileride bir tane hamburgerci var, Mom's Touch diye. Ee, Toshirak dediğim, yine bu market turunda bahsetmiştim. O Doshirak küçük, daha ucuz, uygun oluyor. Fiyatlı yemeklerin olduğu bir yer var ve tam şuradan girince de Sonmun Tteokbokki diye. O biraz daha restoran gibi bir yer. Kimchi jjigae, tencan jjigae, pilav tarzı ürünlerin falan olduğu şey var. Ben ton balıklı kimchi jjigae alacağım şimdi. Burası da normal işte restoranların orada hem yemek yiyebileceğiniz bir yer. Ben şu Sonmun, Sonmun Tteokbokki diye oraya gidiyorum. Kimchi jjigae, pilav, mezeler. Fiyatı beş bin Kore wonuydu.
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
Şimdi ders çalışmaya başlamadan önce kendime soğuk kahve yapıyorum. Marketten aldığım buz kabına Americano'yu sıcak bir şekilde ilk önce biraz yapıp koydum. Şimdi de süt ekliyorum.
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time. In the bathtub, we don't gotta rush, no.
Ve böylece
Gonna rush, no. My life's in the slow-mo, always in the slow-mo. I still show up on time.
latte. <laughs>
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
Şimdi size ne yaptığımı göstereyim. Ben çok en üst seviye bir advanced seviyesinde okuduğum için biz aslında çok fazla Korece öğrenmekle ilgili bir şeyler yapmıyoruz. Şöyle bir kitabımız var. Bugünün Koresi diye. 외국인들을 위한 오늘의 한국, Korea Today. Bu kitap biraz daha önce şeyden bahsedeyim, içeriğinden. Böyle genel olarak Kore hakkında öğretici metinlerin olduğu şey. Yani atıyorum normalde gramer çalışırsınız Korece öğrenirken, işte dinleme şeyleri falan yaparsınız da bu öyle bir kitap değil. Daha çok ilk başta mesela Kore'nin coğrafyası diye, Kore'nin konumu, Kore'nin iklimi tarzında bu tarz konularla ilgili uzun metinler var. Denizleri, dağları, yani coğrafyayla ilgili her şey, iklimiyle ilgili Evet, buralar hiç yapılmamış. Tembel bir öğrenci var karşınızda. Bu tarz mesela daha sonra çıkıyorsunuz, Kore'nin coğrafyası ve bölgeleri, yani şey konum ve bölgeleri, şehirleri, bizdeki gibi yedi bölge var ya Akdeniz, Karadeniz şeklinde, o tarz bölgeleri, şehirleri, bunlarla ilgili böyle uzun uzun metinler. Ve her metni yaptığımızda mesela şu an ben en son altıncının şeyini yapıyorum. Harvata Çilmun diye bir şey var. Bir sürü soru hazırlıyoruz. Ve bu soruları da ilk başta mesela bu metni bugün çalıştık, okuduk. Ertesi gün bu hazırladığımız sorularla birlikte iki üç kişilik gruplar halinde bu soruları birbirimize sorup tartışma yapıyoruz. Konuşma pratiğimiz de o şekilde oluyor. Bunlar genel olarak her günün ödevleri diyebilirim. Çok sıcak oldu burada, soruları hazırlarken falan da ter döktüm yani. Şimdi şey yapacağım, içeriye gideceğim biraz, ödevlerimi bitirdim. Bu bugünlük Korece çalışmamdı.
Hold on a second, I love this moment, yeah.
Yürüyüşe çıktım. Resmen bir Allah'ın kulu yok. Bakar mısınız şu an? Zaten yurda da baktığınızda şöyle altıncı kat komple bizim hükümet burslu öğrencilerin olduğu, şöyle ışıkların görüldüğü üç tane. Onun haricinde zaten şu an yaz dönemi olduğu için Koreli öğrenciler yok. Olsa bile online eğitimlerden dolayı yurtta kalan öğrenci çok fazla yok. C U erken kapanıyor. Bu restoranlar saat sekizde falan kapanıyor. Ben de biraz edit yaptım. Daha sonra biraz şöyle yürüyüşe çıkayım dedim. Önceden yurttan basketbol topu falan alıp kendim basketbol falan da oynuyordum. Şu an yok, koronadan dolayı öğrencilere top vermiyoruz falan filan diyor. Sanki korona yeni çıktı. O zaman <laughs> o zaman niye veriyordun o zaman? <laughs> Bahsettiğim şey iki üç ay önceki zaman. Neyse, top veresi yok işte. İnsansız C U'ya geldim. <laughs> Yani ne demek oluyor? Çalışan olmadan siz uygulamayla giriş yapıyorsunuz. Kampüsün içinde. Gece bizim yurdun karşısındaki erken kapanıyor demiştim ya, burası kapanmıyor. Yani kapanmıyor dedim, uygulamayla giriş yapabiliyorsunuz. Girdim, bu dondurmalarda one plus one varmış Temmuz'un ortasına kadar. Çilekli seviyorum. Onlardan aldım. Şimdi ödeme yapacağım. Self ödeme. Gördüğünüz gibi kimse yok. <laughs> Ödememi yaptım, bitti bile. <laughs> Tekrar ışıklı alana geri geldim. Şöyle ışıktayken çekeyim diye. Bu da Kore Dil Okulu'nda genel olarak bir günümü nasıl geçtiğini size göstermeye çalıştım. Böyle çok bu videoyu çekeyim diye bir şeyler yapayım, şöyle bir şey yapayım demedim. Sadece belki biraz akşam yemeğini <laughs> zor yemiş olabilirim. Uyandığımda çok aç gibiydim ama sonra yiyince bayağı tok hissettim böyle. Hatta rahatsız etti biraz beni. Dondurmalarımı yiyeceğim ve gün de bitmiş olacak. Duşumu falan banyomu alırım, biter. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, daha farklı videolarımı izleyip takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.